Sayın seyirciler, Kurban Bayramı tatilinin yaklaşmasıyla birlikte otogarlarda yoğunluk başladı. Yoğunluk o kadar çok ki firmalar ek sefer koydu ama bu da yeterli olmadı. Vatandaş bilet bulamamaktan şikayetçi.
Ankara Hatay yoksa kalmasın. Ankara Hatay.
Ek seferler de başladı. Çok yoğunluk çok var.
Bayramı memleketlerinde geçirmek isteyenler soluğu otogarda aldı. Yoğunluk o kadar çoktu ki ek seferler de yetersiz kaldı.
Bilet şu anlık yok. Şu anlık bile aktarmalı bile bilet bulamıyoruz.
Bayrama yaklaşık bir hafta var. Ancak otogarlarda yoğunluk henüz şimdiden başladı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'nda yoğunluk başladı. Deyim yerindeyse İstanbul'dan Anadolu'ya göç başladı.
Gidip yani Van bayramı çok güzel. Gidip işte orada büyüklerimizle bayram geçireceğiz.
Yolculuk nereye?
Van.
Bayram için mi gidiyoruz?
Evet, bayram için gidiyoruz.
9 günlük Kurban Bayramı tatilini fırsata çeviren vatandaşlarsa ya memleketlerine gitmek için ya da tatil beldelerine gitmek için yola koyuldular.
Ancak yoğunluk o kadar çok ki biletler neredeyse kara borsaya düştü. Birçok vatandaş ek seferlere rağmen bilet bulamıyor.
3 gündür bilet bulamıyorsunuz.
3 gün bulamıyorum. Burada mağdur kalmışız, herhangi bir şey yok. Nasıl gideceğiz, evimize gideceğiz bilmiyoruz.
Boş koltuk bulamaz. İmkanı yok, bulamazsın.
Millet burada perişan, bilet yok, bir şey yok.
Otobüs biletleri de yoğunluk olunca arttı. Vatandaş tepki gösterdi.
Bileti 900'e aldık. Böyle olmaması lazım.